Osmanlı Devleti Filistin'de Yahudi yerleşimine hiçbir zaman imkan tanımadı. Sultan Abdülhamid bu konuda dikkatli bir politika izledi. Filistin'deki kaçak Yahudilerin Osmanlı vatandaşlığına geçmesine izin vermedi. Hatta Filistin'e kaçak yerleşen Siyonistlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmesi kararını aldı. Tüm bu kararların yer aldığı devlet belgelerine haberci arkadaşımız Yasemin Asan ulaştı. Özel haberini getiriyoruz ekranlarınıza.
Osmanlı Devleti Filistinlilerin topraklarının bütünlüğü konusunda özenli bir politika yürüttü. Yahudi yerleşimlerine hiçbir zaman izin vermedi. Tarihi kayıtlarda ortaya çıkan belgelere göre Yahudiler bölgeye yerleşebilmek için çeşitli yollar denedi.
Yahudilerin Filistin'e yerleşme girişimleri Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarında birçok belgeyle yer alıyor. Bir belgede Safet ve Hayfa'ya yerleşmek isteyen Yahudilere izin verilmediği görülüyor.
bin sekiz yüz doksan bir yılında Filistin'deki kaçak dört yüz kırk Yahudi Osmanlı vatandaşlığına geçmek için başvuru yapıyor. Sultan Abdülhamid Kudüs'te Siyonist hükümetinin kurulabileceğine dikkat çekiyor. Yahudilerin taleplerini reddederek Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmelerini kararlaştırıyor.
Bu belgede ilk defa çok açık ve net bir şekilde Osmanlı Devleti'nin toprakları mahlul değildir diyor. Yani boş topraklar değildir. Burada bunların sahipleri vardır. Hem Musevilerin Filistin'e yerleşmesini engellemek, hem o kaçak gelen göçmenlerin bir şekilde geri göndermesini sağlamak ama aynı zamanda geldikleri problemleri yer, problemli yere değil, zaten göçmen alan bir ülkeye göndererek de çözüm bulmak arayışındadır.
Devlet arşivindeki tarihi belgelere göre ziyarete gelen Yahudilere de bir aydan fazla süre tanınmaması isteniyor. Kudüs'e giden Yahudilere ikamet izni verilmiyor.
Amerika'nın İsrail'e e, her olayda, her haksız ve vahşi, canice e, başlattığı saldırılarda bile destek olmasını pek e, anlamsız bulmuyoruz. Ha, lobiler bugün yine eski niyet ve arzularını, yani Filistin'i insansız bir coğrafya haline dönüştürüp e, Yahudilerin orada mutlak hakim olmalarını sağlamayı amaçladıklarını söylemek mümkündür.